Merhabalar, bu haftaki webinarımıza hoş geldiniz. Her salı olduğu gibi bu salıda yangın sistemleri hakkındaki farklı bir konuyu sizlerle beraber incelemeye alacağız. Bu haftaki webinarımız konusu yangın söndürme sistemleri ve bu sistemler hakkında bilinmesi gerekenlerden bahsedeceğiz. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Büşra, Mavili Akademi biriminde çalışıyorum. Sizlere hem eğitimler hem de webinarlarda her hafta bir araya gelmeye çalışıyoruz. Yangın söndürme sistemi ile ilgili bu webinarımızda öncelikle sulu söndürme sistemleri, gazlı söndürme sistemlerinden bahsedeceğiz. Projelendirme esaslarını göreceğiz. TSE ve CEN standartları. Daha sonra binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinden bahsedeceğiz. Daha sonra konuyu özetleyip webinarımızı sonlandıracağız. Yangın söndürme için kullanılan sistemler, sulu söndürme sistemleri, gazlı söndürme sistemleri, köpüklü söndürme sistemleri, kuru kimyevi tozlu söndürme sistemleri, davlumbaz söndürme sistemi, pano içi yani mikro söndürme sistemleri olarak başlıklar altında toplanmış. Biz bu webinarımızda daha öncelikli olarak sulu söndürme ve gazlı söndürme sistemlerinden bahsedeceğiz. İlerleyen slaytlarda standartlardan da yola çıkarak ifade edeceğimiz gibi yangın algılama ve alarm sistemleri ile söndürme sistemleri arasında bağlantıların olması gerekebilir. Bazen bu sistemlerin bir arada düşünülmesi ve sistem tasarımının da ona göre yapılması daha uygun olacaktır. Çünkü yangın algılama sistemi yangını algılayacak, söndürme sistemine bilgi ya da tetik verecek ve yangın söndürülecek. Bunlar birbiriyle birlikte düşünülen sistemlerdir. Birbirinden ayrı olması tavsiye edilmez. Sulu söndürme sistemlerini inceleyecek olursak TSN standartlarında şöyle bahsediliyor. Sprinkler izleme sistemlerinin amacı sistemin ana fonksiyonlarının sürekli kontrolüdür. Bir başka deyişle bu sistemlerin bozulması yangın durumunda sistemin doğru şekilde otomatik çalışmasını bozabilir.
İzleme ve alarm cihazlarından sağlanan alarmlar, sprinkler kontrol odası veya pompa odasında bir yangın alarm paneline monte edilmeli ve alarmın önemine bağlı olarak tesis veya dışında sürekli kontrol noktasındaki sorumlu personele iletilmesi gerekmektedir. Sprinkler tesisatından yangın ekibine veya uzaktan kumandalı insan bulunan merkeze alarm sinyalinin otomatik olarak iletilmesini sağlayan cihazın bağlantısının sürekliliği ve cihazla kontrol biriminin arasındaki bağlantının sürekliliği sağlanmaktadır. Gazlı söndürme sistemleri. Gazlı söndürme sisteminin birinci seviye alarm ve ikinci seviye alarm ve arıza durumları kontak modülüyle, kontak izleme modülüyle izlenebilmektedir. Şekilde gördüğümüz gibi panelimiz, söndürme panelimiz. Sistem tasarım çalışmasını inceleyecek olursak, öncelikle söndürme sistemlerinde gazlı söndürme sisteminde iki seviye alarm çıkışı vardır. Birinci seviye alarm çıkışında yangını ifade eder. İkinci seviye siren çıkışında da artık söndürmenin başladığını mahalledeki insanlara ifade eder. İki bölge şeklinde algılama yapar. Çapraz algılamadır. İki sistemde yangının olduğuna karar getirirse söndürme sistemi aktif hale gelir. Bir de bunun yanında söndürmeyi acil durdurma ve söndürmeyi el ile serbest bırakma butonlarımız var. Bu butonların da çalışma mantığı şu şekilde. Söndürme başladığı zaman söndürme başlayacağı zaman başlamadan söndürmeyi mavi butonla acil durdurabiliriz. Bunun yanında söndürme daha başlamadıysa ve bu süreçte yangın algılandı ve büyüyorsa direkt sarı butona basarak söndürme işlemini başlatabiliyoruz. Gazlı söndürme sistemlerinde kullandığımız söndürme santralinden bahsedelim. Yüzey montaj üretim teknolojisiyle üretilen maxlogic yangın söndürme santrali aylar süren Ar-Ge çalışmalarının ve yılların sektör tecrübesinin birleşmesiyle kullanıcılarıyla bir araya gelmiştir. EN54 sertifikalarına sahiptir.
Söndürme santrali 4 bölgeden oluşur. Bu bölgelerden hangisinin veya hangilerinin söndürmeyi başlatabilme özelliği olacağı ayarlanabilmektedir. Santral hafızasında yine diğer santrallerimizde olduğu gibi 1000 adet olay kaydı mevcuttur. Olay kayıtları enerji kesilse dahi silinmemelidir. Sonradan tespit için çok faydalı bir özellik. Santrale söndürmeyi el ile serbest bırakma butonu bağlanarak otomatik algılanma beklenmeksizin söndürme manuel olarak başlatılabilmektedir. Algılama bölgelerinden gelen yangın alarmlarının sistem tarafından algılanması 30 saniyelik standart bir süre için geciktirilebileceği gibi sistemdeki çıkışlara atanması gibi planlanan tüm gecikme süreleri de kolayca programlanabilmektedir. Santralin çıkışları istenildiğinde röle çıkışı olarak kuru kontak, istenildiğinde siren çıkışı olarak enerjili olarak kullanılabilmektedir. Santralin genel olarak özellikleri bu şekilde. Şimdi de söndürme durum gösterge ünitesine bakalım. Maxlogic durum gösterge üniteleri yangın söndürme santralinin üzerinde bulunan gösterge ve kontrolleri santralin bulunduğu bölgeden uzağa taşımaya imkan vermektedir. Durum gösterge üniteleri 24 Watt DC besleme gerilimi ile çalışmakta. Yangın söndürme santrali ile network kartı üzerinden haberleşmektedir. Durum gösterge üniteleri yangın söndürme santrali ile arasındaki haberleşme sürekliliğini kontrol etmekte, haberleşme hatası durumunda sesli ve görsel olarak kullanıcıyı bilgilendirmektedir. Durum gösterge ünitesinde de 4 tane giriş bulunmaktadır. Bekletme, iptal ettirme, söndürme durum anahtarı ve uzak reset girişleridir. Girişlerin açık devre ve kısa devre durumları gösterge ünitesi tarafından sürekli olarak kontrol edilmektedir. Devam edelim. Yine gazlı söndürme sistemlerinde kullanılan optik duman dedektörümüz ve sıcaklık dedektörümüz.
Söndürme sistemlerinde kullandığımız yangın alarm zilinden de bahsedelim. MG5400 yangın alarm zili, Mavigard ve maxlogic markasını taşıyan akıllı adresli yangın alarm sistemlerinden konvansiyonel yangın alarm sistemlerine kadar birçok sistemde ortak kullanılabilen bir üründür. Yangın alarm panellerinde uyarı sinyali oluştuğunda sesli çıkış vermektedir. İç ve dış mekan kullanımına uygundur ve EN54 standartlarına uygun olarak üretilmiştir. Şimdi söndürme sisteminin elemanlarını inceliyoruz sizlerle birlikte. Sonraki ürünümüz söndürmeyi acil durdurma butonu ve söndürmeyi el ile serbest bırakma butonu. Önceki adımlarda da bahsettiğimiz gibi tekrar hemen üstünden geçelim. Söndürmeyi el ile serbest bırakma butonu ileri teknoloji resetleme yapısı ve kullanışlı aksesuarlara sahiptir. Söndürmeyi el ile serbest bırakma butonu tüm konvansiyonel yangın söndürme santralleri ile uyumlu çalışmaktadır. IP22 koruma sınıfına sahiptir. Söndürmeyi acil durdurma butonu ise yine tüm konvansiyonel söndürme santralleri ile sorunsuz çalışmaktadır. IP22 koruma sınıfına sahiptir. Acil durumda mahalde bulunan kişilerin söndürme işlemini durdurabilmesini sağlamaktadır. Şimdi gazlı söndürme sisteminin çalışma prensibini inceleyelim. Ekranda gördüğünüz şekilde sistem şu şekilde ilerliyor. Öncelikle gazlı söndürme sistemi projelendirilecek mahalde yangın etkilerinin, nedir bu yangın etkileri? Duman, sıcaklık, alev öncelikleri belirleniyor. Daha sonra çapraz bölge algılama yapılır. Her bölgede en az iki algılayıcı ve her bölgenin algılayıcı tipinin farklı olması gibi, yani duman ve sıcaklıktan bahsediyoruz burada, gerekir. Mahalde asma tavan, yükseltilmiş döşeme, kabin ya da kabinler söz konusu ise her bir kısımda da ayrı ayrı algılama yapmak gerekmektedir. Sistemimiz çapraz algılama mantığıyla çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi söndürmeyi başlatma ve durdurma butonlarımız mevcut. Öncelikle gazlı söndürme sistemi projelendirilecek mahalde yangın etkilerinin öncelikleri belirlenir. Yine aynı şekilde dediğimiz gibi çapraz bölge algılaması yapılır. Her bölgede en az 2 tane algılayıcı bulunmaktadır. Burada gördüğümüz gibi söndürme başlıyor, çapraz algılama yapılıyor. Butonlardan da söndürme durduruluyor ya da başlamadıysa başlatılıyor.
Daha sonra sistemin projelendirme esasları hakkında sizleri bilgilendirelim. Daha sonra da binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde söndürme sistemlerinden hangi maddeler altında bahsedilmiş bunları göreceğiz. Söndürme sistemlerine alarm butonları, diğer cihazlar ve sistemler, diğer yangından korunma sistemlerinin işletimi ve özel riskteki uygulamalar başlığı altında bahsedilmiş. Biz de bunlardan kısaca bahsedelim. 6.5.4. maddesinde alarm butonlarından bahsetmiş. Alarm butonları kaçış yolları üzerine, kaçış merdivenlerinin açılan bütün kapılarına, yani iç ve dış bütün kapılarına ve açık havaya açılan bütün çıkışlara konulmalıdır. Ayrıca özel tehlikelerin ve veya yangın söndürme ekipmanlarının yanına da yerleştirilebilir. Sonraki maddemiz 6.11 diğer cihazlar ve sistemler. Ana amaç olan algılama ve alarma ilave olarak sistemden gelen sinyaller aşağıdaki gibi yardımcı cihazları doğrudan veya dolaylı olarak tetiklemek için kullanılır. Yani sistemden gelen alarm, yangın söndürme teçhizatını, duman veya yangın kapılarını, havalandırmaların kapatılması, asansörün kontrolleri gibi yardımcı sistemleri doğrudan veya dolaylı olarak tetiklemek için kullanılır. Diğer bir maddemiz 14. madde. Diğer yangından korunma sistemlerinin işletimi hakkında yönetmelik bize şunu söylüyor. Yangın algılama ve alarm sistemi aşağıdakiler gibi diğer yangın koruma sistemlerine başlatma sinyalleri sağlamak için kullanılabilir. Nedir bu sistemler? İlk olarak otomatik yangın söndürme sistemleri, duman ve ısı kontrol sistemleri, yangın kapılarının serbest bırakılmasını ve kapanmasını tetikleyen sistemler. Son olarak da şu maddeden bahsediyor. Yangın yüksek raflı bir depoda hızla yayılabilir. Böylece yüksek raflı depolar genellikle bir tür otomatik söndürme sistemi, fıskeler gibi bir sistem tarafından korunur. Bu nedenle algılama ve söndürme sistemleri arasındaki bağlantıyı düşünmek gerekli olabilir.
Yönetmeliğin maddelerini inceledik. Şimdi de binaların yangından korunması hakkında yönetmelik maddelerinden bahsedelim. Söndürme için bu maddelerde hangi maddeler, hangi açıklamalar geçiyor? Öncelikli olarak madde 90 tasarım ilkelerinde binalarda kurulan yangın söndürme tesisatının binada bulunanlara zarar vermeyecek, panik çıkmasını önleyecek ve yangını söndürecek şekilde tasarlanması, tesis edilmesi ve çalışır durumda tutulması gerektiğini bizlere söylüyor. Daha sonraki madde 98'de köpüklü, gazlı ve kuru tozlu sabit otomatik söndürme sistemleri tesisin nitelik ve ihtiyaçlarına bağlı olarak uygun, güncel, sertifikalı ve ilgili standartlara göre tasarlanmalıdır. Suyun söndürme etkisinin yeterli görülmediği veya su ile reaksiyona girebilecek maddelerin bulunduğu, depolandığı ve üretildiği hacimlerde uygun tipte söndürme sistemi tesis edilmelidir. Gazlı yangın söndürme sistemlerinin tasarımında TS ISO 14520 standardı esas alınır. Her türlü gazlı söndürme sistemleri kurulurken otomatik gaz boşaltımı sırasında veya sistemin devreye girdiğini işleticiye ve mahalde çalışan personele bildiren ve kişilerin söndürme mahallini tahliye etmesini sağlayacak olan sesli ve ışıklı uyarılar temin ve tesis edilmek zorundadır. Sürekli insan yaşamının olmadığı kapalı alanlarda depo, arşiv, bilişim sistem odaları gibi yangın oluşumunu önleyen ve akreditasyona tabi ulusal veya uluslararası sertifikasyon sistemine sahip oksijen azaltma sistemleri uygulanabilir. Sonraki maddemizde de bundan bahsediyor. Madde 79'da. Bir binada gazlı söndürme sistemi kurulması halinde binada algılama ve uyarı sistemi var ise söndürme sisteminin alarm ve arıza çıkışları yangın alarm sistemine bağlanarak ayrı bölgesel göstergelerle izlenir. Yani burada bu maddede algılama ve söndürmenin mutlaka haberli olarak çalışması gerektiğini, bağlantılı olması gerektiğini bizlere söylüyor. Bir sonraki maddemiz bina tehlike sınıflandırması. Madde 18'de şundan bahsediyor. Binada veya bir bölümünde söndürme sistemleri ve kompartıman oluşturulurken tasarım sırasında tehlike sınıflandırmaları dikkate alınır. Bunlar düşük tehlikeli, orta tehlikeli ve yüksek tehlikeli yerler olmak üzere 3 kısma ayrılıyor.
Madde 57'de mutfak ve çay ocaklarından bahsederken konutlar hariç olmak üzere alışveriş merkezleri, yüksek binalar içinde bulunan mutfaklar ve yemek fabrikaları ile bir anda 100'den fazla kişiye hizmet veren mutfakların davlumbazlarına otomatik söndürme sistemi yapılması ve ocaklarda kullanılan gazın özelliklerine göre gaz algılama, gaz kesme ve uyarı tesisatının kurulması gereklidir ve şarttır. Son olarak bu sistemin periyodik testler ve bakımı üzerine olan maddeyi inceleyelim. Madde 100'de de şunu söylüyor. Bu yönetmelikte öngörülen yangın söndürme sistemlerinin bina sahibi, yöneticisi veya bunların yazılı olarak sorumluluklarını devrettiği bina yetkilisinin sorumluluğu altında ilgili standartlarda belirtilen sistemin gerektirdiği periyodik kontrole, teste ve bakıma tabi tutulması şarttır. Yani her yangın sisteminde, her mekanik sistemde olduğu gibi söndürme sisteminin de mutlaka periyodik kontrollere ve bakıma tabi tutulmasını şart koşuyor bize yönetmelik maddeleri. Bir sonraki slaytta örnek uygulamalardan bahsetmiş. Buradaki uygulamada bize şunu söylüyor. Sulu söndürme sisteminin akış anahtarı ve kelebek vananın açık olup olmadığı kontak izleme modülü ile izlenebilir. Yani yangın algılama sistemleri, yangın söndürme sistemlerinin izlemesini kontak izleme modülüyle yapabiliyor. Gazlı söndürme sisteminin kontrolü ise birinci seviye alarm, ikinci seviye alarm ve arıza durumları kontak izleme modülü ile izlenebilir. Bir önceki slaytta da yine sulu söndürme sisteminin kontrolü kontak izleme modülü ile yapılıyordu. Gazlı söndürme sisteminin de yine kontrolü kontak izleme modülü ile izlenilebiliyor. Evet, özeten sistemin yangın algılama sistemine entegrasyonunu görüyorsunuz. Yangın söndürme sisteminin yangın algılama sistemine entegrasyonu. Bir binada gazlı söndürme sistemi kurulması halinde binada algılama ve uyarı sistemi var ise söndürme sisteminin alarm ve arıza çıkışları yangın alarm sistemine bağlanarak ayrı bölgesel göstergelerle izlenir. Söndürme sistemleri üzerindeki yangın ve hata röleleri ile yangın algılama sistemlerine bağlanır ve ayrı bir bölge olarak izlenebilir. Yani biz burada hem yangın durumunu hem de söndürmeyi izleyebiliyoruz.
Evet, şimdi webinarımızın sonuç kısmına gelecek olursak, suyun söndürme etkisinin yeterli ya da uygun olmadığı ortamlarda uygun tipte gazlar ile söndürme sistemleri tesis edilmektedir. Ülkemizde gazlı yangın söndürme sistemleri tasarımı, malzeme seçimi ve uygulaması TS ISO 14520 standardına göre yapılmaktadır. Gazlı söndürme sistemlerinin projelendirilmesi makine mühendisliği meslek alanı tarafından yapılmakta olup bu sistemlerin çalışmasında kullanılan algılama ve kontrol elemanlarının projelendirilmesi elektrik mühendisliği meslek alanında yürütülmektedir. Dolayısıyla bu bilgilendirmede gazlı söndürme sistemlerinin elektrik meslek alanı ile ilgili olan kısımlarına değinilmiştir. Evet, bu haftaki webinar konumuz bu kadardı. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Bütün sorularınız için akademi@mavili.com.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bütün sorularınızı buradan bize iletebilirsiniz. Teşekkür ederiz.